Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber Trabzonspor Galatasaray maçının e, tepki videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere en iyi tepkileri vermeye çalışacağım. E, bugün Galatasaray Trabzonspor karşısında bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Trabzonspor biraz daha rotasyon kadroyla çıkmıştı. Fatih Tekke zaten e, bunu söylemişti. üç maç sonra işte rotasyon kadroyla oynayabiliriz diye. Bugün de o maça denk geldi. E, Trabzonspor biraz daha gençlere önem veriyor bu maçta. Rotasyonla çıkıyor. Galatasaray ise e, az kadroyla çıkıyor arkadaşlar. Bir Eren Elmalı yok galiba sahada. E, bakalım nasıl mücadele göreceğiz. Hep beraber e, göreceğiz arkadaşlar nasıl mücadele olacağını. Hakemin konuşulmadığı e, keyifli bir doksan dakika izleyelim. E, Fenerbahçe dört bir kazandı. Galatasaray bu maçı kazansa dahi Kayserispor maçını bekleyecek şampiyonluk için. Artık Galatasaray şampiyon zaten, bu saatten sonra konuşmaya gerek yok. Bununla ilgili de zaten maç başlayınca birkaç bir şey konuşacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da bir selam göndermek istiyorum. Hatta birkaç kişiye selam göndermek istiyorum. Bekir Samet Emek, Tugay Tanrıkulu'na, Erol Reis'e, Arif Akay kardeşimiz, Akrep altmış bir Arif Akay ve İbrahim Kılıç'ın kardeşi Bilal Kılıç'a buradan çok selam göndermek istiyorum. Rüstem Uzun'a da buradan çok selamlar diyoruz. Kahramanmaraşlı Rüstem Uzun'a da çok selamlar. Kanalımıza abone olmayı, canlı yayınlarımıza gelerek süper chat desteği atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz süper chat desteği atanlara. on bin abone yolculuğumuza sizlere çok ihtiyacımız var. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Atilla Karaoğlan işaretini yaptı.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı. E, mücadeleye, maça Galatasaray başlayacak.
Dördüncü hakem Volkan Kolak kenarda son kontroller yapıldı. Yardımcılar hazır. Uğurcan Çakır ve Fernando Muslera hazır.
İşaret verilmek üzere. Evet, maç başladı arkadaşlar.
İlk düdüğü çaldı, mücadele başladı.
Galatasaray maça başladı. Bakalım nasıl mücadele olacak, hep beraber göreceğiz.
Mücadeleye Galatasaray başlıyor izleyelim.
Keyifli, güzel bir maç izleyelim. Galatasaray son zamanlarda, son haftalarda güzel bir futbol oynuyor açıkçası.
Deniz.
Zevk veren bir futbol oynuyor. Yani Fenerbahçe dört bir kazandı Başakşehir maçında.
Arif boşlukta. Deniz hareketlendi.
Onu da belirtelim.
Şabayni kontrolü top oyun alanının dışında.
dokuz kişi kalmamız gereken bir Başakşehir maçı vardı.
Galatasaray kullanacak.
Yani Talisca'nın ikinci sarı karttan kırmızı kartı.
Kale vuruşunu Fernando Muslera.
Onun dışında Diego Carlos'un, stoper Diego Carlos'un onun da ikinci sarı karttan kırmızısı verilmesi gerekiyordu.
Abdülkerim ve
Ben açıkçası dört birlik Başakşehir maçı galibiyetinde hakem bizi korudu diyebilirim.
Davinson Sanchez yanındaydı. Sanchez hazır. Davinson Sanchez.
Hakem bizim yanımızdaydı açıkçası. Bunu da buradan belirtelim.
Victor Osimhen'e doğru. Okan savunmada Dışarıya.
Ee, bir de biz kazanarak Galatasaray şampiyonu bir hafta erteletmiş olduk. Yani Galatasaray buradan galibiyet dairesi dahi Kayserispor maçını bekleyecek Galatasaray. Ee, şunu demek istiyorum, yani Ali Koç'un hatırlar mısınız Rams Park'ta bir biz galibiyet aldıktan sonra bir açıklaması vardı. Evet arkadaşlar, onların e, şampiyonluklarını bozduk.
Davinson Sanchez. Verdi. Barış hareketlendi.
Onların şampiyonluklarını bir hafta ertelettik.
Barış ceza sahasında. Çaprazda. Barış'ın pası.
İşte onların buradaki e, konserlerini iptal ettirdik.
Bir top attı Osimhen. Kale sahasına böyle top hareketlenmişti.
Tişörtlerini bastı, bastırdıkları tişörtleri giydirmedik.
Ahmetcan.
Bilmem ne tarzı açıklaması vardı. Hiç yakışık kalmayan açıklama. Onu da belirteyim. Biz orada kazanmışız. Tamam, Kadıköy'de bir sıfır galibiyetle ayrılmışız. Ancak sonuçta yine şampiyon Galatasaray olmuş.
Deniz hareketlendi.
Yani değişen bir şey olmamış. Adamlar bu sezonda üçüncü sezon üst üste şampiyon olacaklar.
Bir kez daha Fernando Muslera.
Hakikaten helal olsun.
Trabzon'da mükemmel bir hava var.
Yapacak bir şey yok yani. Diyecek hiçbir sözüm yok. Hak edilmiş bir şampiyonluktur Galatasaray adına.
Zemin de mükemmel.
Onu da buradan belirteyim. Kendimi Ali Koç gibi hissediyorum. Hakikaten ilk defa bunu söylüyorum.
Osimhen.
Kendimi Ali Koç gibi hissediyorum.
Barış Alper.
Çünkü bir hafta Galatasaray şampiyonluğu kazanarak erteletmiş durumdayız.
Tek kazandı.
Galatasaray Kayserispor maçında kendi sahasında, kendi seyircisinin önünde şampiyonu kutlayacak arkadaşlar.
Torreira'ya doğru. Tekrar Okay.
Diyecek hiçbir sözüm yok yani.
Torreira
Hatta bir yöneticimiz vardı bizim. O yöneticimize buradan sesleniyorum.
Okay.
Çıkarın bayrakları, işte çıkarın bayrakları, şampiyonluk geliyor.
Fatih Tekke.
Fenerbahçe taraftarına buradan sesleniyorum. Çıkarın bayrakları diyordu.
Çarşamba günü kupa finalinde
Çıkardık bayrakları. Affedersin ama neremize bilmem ne yapacağız o bayrakları?
Okan Buruk Galatasaray Teknik Direktörü ilk dakikalarda böyle konuşuyor.
Bana cevap versenize. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi.
İki takımımız yine karşı karşıya gelecek.
Çıkardık bayrakları. Ne yapacağız şimdi? Tekrar bazanın altına mı kaldıralım? Sandığa mı kaldıralım bayrakları? Ayıptır ya. Taraftara boşu boşuna ümitler veriyorsunuz, vaatler veriyorsunuz.
Fenerbahçe Fernando Muslera.
Söz, tutamayacağınız sözler veriyorsunuz ya.
Pozisyon.
Ya yazıktır, günahtır ya. Gel kızım.
Mustafa rakibin üzerine gitti Mustafa. Uzaktan vuruyor. Fernando Muslera.
Oo. Güzel şut çıkarttı.
Mustafa
Güzel kurtarış Muslera'dan.
Fernando Muslera kurtardı.
Galatasaray çok etkili geliyor.
Şalay girdi.
Gol olur hocam bu.
Barış vuruşunu yapamadı.
Aa, vuramadı lan Barış.
Barış Alper Yılmaz boşa salladı ayağını. Trabzonspor sonrasında Oğuzhan Çakır.
Barış Alper ayağını boşa salladı. Var ya, çok güzel bir pozisyondu Galatasaray için. Barış Alper pozisyonu harcadı arkadaşlar.
Galatasaray'ın yakaladığı üçüncü şans. Abdülkerim ortası içeriye bir kafa.
Ya bu da müsait pozisyon. Galatasaray yine bir kafa, Gabriel Sara çok müsait pozisyon, yine bomboş, etkili değil.
Yine Gabriel Sara. Ve yine Oğuzhan Çakır. İşte
Abdülkerim'in ortasında Gabriel Sara tek başına kafayı vuruyor, etkili değil.
Abdülkerim ve efendi, beyefendi
Şu an e, ekranlarda çok güzel bir görüntü var.
kucaklarında da bir Osmanlı evlatları, o da Galatasaray'da güzel bir görüntü.
İki Trabzonsporlu karı koca muhtemelen eşler.
Trabzon'da.
Kucaklarında da Galatasaray formalı bir çocuk var ve Trabzon stadında şu anda maç izliyorlar.
Enis de geldi birazdan.
Çok güzel bir görüntü gerçekten.
Oyuna dahil olacak.
E, helal olsun diyorum.
Davinson Sanchez de Galatasaray için katıldığında.
Hakikaten helal olsun. E, gelen ekrana gelen görüntü çok güzeldi.
Şalay'ın pas. Şalay hareketlendi.
Sizler de görmüşsünüzdür zaten.
Şalay. Lütfen çalım.
Uzak mesafe. Lundstram yerden pasını verdi.
Aa gol.
Visca karşı karşıya Muslera.
Ay hadi vur lan.
Mendy. Muslera.
Muslera ne yapıyorsun sen?
Yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Fernando Muslera.
Ya Muslera bir git artık, kurtulalım senden be.
Kalesinde birleşiyor arka arkaya Muslera.
Abi işte şampiyon yapan kaleci bu işte abi ya, bu ya.
Serdar Mendy.
Şampiyon yapan kaleci bu kardeşim ya. Şu kurtarışa bak ya.
Maçta şu ana kadar yaşanan en önemli gol şansı.
Şu kurtarışa bak ya.
Mendy'nin pası.
Yemin ediyorum var ya, Galatasaray bu adamın yerini dolduramaz. Allah çarpsın dolduramaz.
Rashica ceza sahasına yapıyor ortayı.
Baba o nasıl bir kurtarış? Bir tane kurtardın peşine bir daha kurtardın ya. Ya bu yaşta bu nasıl bu kurtarışları yapıyorsun sen ya? Kayseri yendiği takdirde şampiyon oluyor.
Muslera kaleyi terk etti. Visca yerde. Maçın hakemi koşarak gitti.
Penaltı. Penaltı mı? İçerideyse penaltı değil mi içeride? Dışarıdaysa sarı kart verdi Muslera'ya.
Fernando Muslera'ya sarı kart.
Visca burada Muslera'dan sıyrıldı.
Ceza sahasına doğru.
İçeride değil mi pozisyon? Bir daha bakalım.
Muslera'nın müdahalesi. Maçın hakemi sarı kart dedi.
Çizgi üstünde müdahalesi var galiba. Bakayım. Hocam çizgi üstünde ya.
Farklı farklı açılardan
Tartışılır sonradan mı kırmızı kart mı yiyebilir mi diye. Ya burada Muslera'ya kırmızı bilmiyorum, sarı yedi ama sizin görüşünüz nedir?
çok kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Burada son Muslera burada Visca sıyrıldıktan sonra Muslera düşürüyor. Kırmızı kart görebilir miydi?
kırk beşinci dakika. İşte Barış.
Burada Barış'ın pozisyona bakalım. Bir daha göster. Basma var mı? Yok ya. Faul yok bu pozisyonda, Barış'ın pozisyonunda.
Kaybetti, yerde kaldı. Oyun devam etti.
Burada hocam bu tartışılır ya. Visca'nın burada Muslera'nın Visca'ya darbesi var çünkü.
Fernando Muslera Visca yerde kaldı.
Bakın arkadaşlar dizine bir darbesi var ya.
Sarı kart çıktı.
Muslera'nın Visca'nın dizine bir darbesi var arkadaşlar.
Benim bildiğim sağlık ekibi Visca ile ilgili herhangi bir problem yok.
Sıyrılırken. Bilmiyorum, bununla var tavsiyesi gelecektir abi. Çünkü pozisyon bana biraz değişik geldi.
V A R odasıyla iletişim halinde Atilla Karaoğlan.
İçeride mi dışarıda mı? Bana sanki içeride gibi duruyor. Son adamsa kırmızı kart mı? Yani sizler de yorumlayabilirsiniz pozisyonu. Çok gerçekten değişik pozisyon. Bu hocam ya penaltı ya kırmızı kart, ikisinden biri.
Artık pozisyonu izlemeye gidiyor Atilla Karaoğlan.
Muhtemelen ya penaltıyı verecek içeride diye ya da Muslera'ya sarı kartı iptal, kırmızı kartı verecekler.
Atilla Karaoğlan şimdi
İkisinden biri. Çünkü ben özellikle sordum, görüşlerinizi bildirebilirsiniz diye. Pozisyon sıkıntılı pozisyon çünkü. Bir daha bakalım içeride mi?
pozisyonu izlemeye gidiyor.
Getir ekrana baba.
Ceza sahası içinde mi dışında mı?
Babacım ekrana getir.
Buna bakılıyor. V A R odasıyla iletişim halinde.
Çizgi üstünde. Visca'nın ayağı çizginin üstünde. Çizgiye basıyor.
Atilla Karaoğlan
Top da geçmiş zaten. Baba penaltı bu ya. Abi adam akıllı açık gitsene karşıma benim ya.
pozisyonu izliyor.
Son adam diye mi bakıyorlar? Kırmızı karta mı bakıyorlar? Anlamadım ki Muslera'ya.
Atilla Karaoğlan
Bakalım ne, nasıl bir karar verecek Atilla Karaoğlan, çok merak ediyorum. Penaltı mı? Kırmızı kart mı?
ve offside.
Offside? Where is the offside?
Fernando Muslera
Kartımı iptal et diyor Muslera. Babalar ben offside dedi ama hiçbir şey anlamadım ya. Ben penaltı beklerken veya sarı kart iptal kırmızı mı verecek derken offside oldu.
itiraz oldu.
Bir daha bakalım pozisyona, Visca'nın pozisyonuna. Burada top ayaktan çıktıktan sonra önde mi?
İşte burada
He. Arkadaşlar kusura bakmayın. Visca önde.
Visca yerde kaldı.
Sarı kartı Muslera'nın iptal edecek muhtemelen galiba. Bir şey yapacak dedim hakem. Offside'ı verdi enteresan bir şekilde. Offside çizgisini birazdan göreceğiz. Sizler de pozisyonu yorumlayabilirsiniz. Bir offside çizgisi gelsin. Visca tamam. E, ekrana getirdiler. Gördüm biraz bir önde gözüküyor Visca.
İşte Lemina
O açıdan e, offside görmedim yani çünkü.
Fuat Yaşamadı yerde kaldı.
O açıdan hakikaten offside görmedim. Bakalım çizgi çekilmedi hala.
Gözlerimizi görüntülüyor.
Ben Visca'nın şu anda offside çizgisini bekliyorum.
En az üç dakikada Trabzon'da.
Önde mi bakalım. Çek abi çizgiyi. Ha, on...
İşte az önceki pozisyon VAR'dan gelen görüntü ekranlarınızda.
Öndeymiş ya. Çekilen çizgide önde. Ama Muslera'nın kartı iptal olmadı. İşin enteresan kısmı Muslera'nın kartı iptal edilmedi galiba.
Ceza sahasında Visca yaptı ortayı, kafa. Direkten döndü ikinci Muslera.
Aa, direkten döndü Trabzon.
Kale sahası içinde.
Trabzon bir gol daha kaçırdı.
Yine Trabzonspor gole yaklaşıyor.
Çok güzel bir orta kesti.
Tam kendi savunmadan.
Kafayla vurdu, direkten döndü be.
Kafayla vurdu, direkten döndü. Az önce Fernando Muslera.
E burada da sarı kart kardeşim. Trabzonsporlu oyuncuya sarı kart vermen lazım on üç numaralı oyuncuya.
Danilo Sikan. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Muslera'nın degaj yapmasını engelliyor. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Yani pozisyonlar var. Direkten dönen top var. Trabzon'un bulduğu pozisyon var. Galatasaray'ın bulduğu yararlanamadığı pozisyonlar var. Şimdi burada ilk yarıda bir şey söylemek istiyorum. Tamam. Pozisyonu offside verdi. Tamam mı? E o zaman Muslera'nın sarı kartını da iptal etmen gerekiyordu. Galatasaraylı oyuncular çok itiraz ettiler pozisyona. Bence orada Muslera'nın kartı iptal edilmesi gerekiyordu. Kart iptal olmadı arkadaşlar. Sonra Trabzonsporlu oyuncu Muslera'ya degaj yaparken engel oluyor. Trabzon oyuncuya bence hakem Atilla Karaoğlan'ın sarı kart vermesi gerekiyordu. Onda da sarı kart çıkmadı. Yani bilmiyorum, e, pozisyonda çok değişik bir pozisyondu. Bakalım ikinci yarıda neler olacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Bakalım ikinci yarıda nasıl mücadele olacak hep beraber göreceğiz.
Muslera'nın kontrolünde top faul alanının dışında.
Yani ilk yarıya nazaran bence daha iyi olması lazım.
Roland Sallai.
Birazcık seyir zevki olarak goller görmemiz lazım diye düşünüyorum.
Davinson Sanchez.
Biraz daha hareketli olması lazım.
Osimhen. Geride kaldı.
Artık son haftalara doğru gidiyoruz. Galatasaray'ın oyunda da tabii ki ister istemez biraz rahatlık olacaktır.
Victor Osimhen.
Çünkü haftaya şampiyon ilan edecek Galatasaray kendisini. Birazcık daha gevşeyip birazcık daha rahatlayacaktır.
Fernando ve Osimhen arasında yaşanan diyalog.
Bunu da görürüz sahada zaten. Evet Galatasaray çok etkili geliyor.
Torreira geldi. Barış Alper Yılmaz. Barış ceza sahasında Yılmaz önünde. Pasını verdi içeriye.
Barış'tan çok güzel pas.
Bir vuruş dışarıya.
Vurursa gol. Oo.
Yunus dışarı yaptı.
Çok net. Yine çok net Yunus Akgün. Abi Galatasaray normalde pozisyonları harcamaz ha.
İkinci yarının hemen başı.
Kaçırmaz yani. Bugün acayip kaçırıyor Galatasaray ha.
Galatasaray'ın maç boyu yakaladı. Şimdi Barış Alper.
Batagov. Galatasaray baskısı. Gabriel Sara bir ortada, yine içeriye bir kafa.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Top ağlarda.
Ya kardeşim bu nedir ya?
altı dakika Abdülkerim.
Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
altmış altıncı dakika. Trabzon deplasmanında Galatasaray bir sıfır önde.
Ya Galatasaray bir sıfır öne geçti. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abdülkerim Bardakçı duran top organizasyonu yükseldi.
Ya zaten direkten döndü. Orada gol geliyorum dedi.
Nefis vurdu.
Boci boci yapıyorlar.
Galatasaray'ı öne geçirdi.
Boci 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 Seyta yapıyorlar arasında Abdülkerim.
Abdülkerim Bardakçı.
Abi adamlar şampiyon baba.
Rafa farkla Galatasaray bir sıfır önde.
Eğleniyorlar. Allah çarpsın eğleniyorlar. Adamlar şampiyon baba. Ne yapsın? Uğurcan da bugün elinden geleni yaptı yani.
Golün sevincini işte böyle yaşıyor
Top direkten döndü orada. Burada yine kornerde yine kafa çok güzel gol atmış adam ya.
Galatasaraylı futbolcular.
Şuraya bak.
Sara'nın ortası Abdülkerim mükemmel yükseldi.
Abdülkerim vallahi çok güzel gol atmış ya.
Nefis bir vuruş yaptı ve topu ağlara gönderdi.
Kafaya bak. Ya ama böyle bir şey yok. Allah çarpsın böyle bir şey yok ya.
Gol farklı farklı açılardan ekranlarınızda.
Adamlar eğlenir abi. Adamlar şampiyon.
Bu sezon Süper Lig'de en fazla duran top golü atan takım Galatasaray.
Adamlar haftaya elli bin kişinin önünde şampiyonluğu kutlayacaklar. Baba helal olsun adamlara. Trabzon deplasmanında da bir sıfır öndeler. Helal olsun abi adamlara. Helal olsun. Tebrik etmek lazım. Galatasaray bir sıfır önde.
Skor bir sıfır.
Of of. Ali Koç istifa.
Hugo Malheiro.
Yönetim istifa. Fenerbahçe için seçim.
Lemina sağ.
Lütfen Fenerbahçe için on bin oy verin arkadaşlar.
Atilla Karaoğlan götürüyor topu, serbest vuruş Trabzonspor.
on bin oy verin. Şu seçime gidelim. Şu Ali Koç'u gönderin. Şu Ali Koç'u gönderelim. Yeter kardeşim ya. Galatasaray üst üste üçüncü sene şampiyon oluyor üst üste ya. Aramızda altı şampiyonluk fark oldu ya. El insaf be kardeşim ya.
Elinde kartıyla geldi.
Adamlar büyük kulüp abi. Adamlar Türkiye'nin en büyük kulübü abi. Kim ne derse desin. Ben bir Fenerbahçe olarak söylüyorum. Adamlar Türkiye'nin en büyük kulübü baba.
Yedek kulübesine bir kart çıktı.
Adamlar yirmi beşinci şampiyonluğu elde ediyorlar. beşinci yıldızı takıyorlar. Gerçek beşinci yıldızı takıyorlar. Burada bir parantez, aç parantezi. Gerçek beşinci yıldızı takıyorlar. Kapat parantezi. Adamlar ligin en çok şampiyon olan takımı.
Muslera.
Bünyesinde UEFA Süper Kupası'nı, UEFA Avrupa Ligi'ni barındıran bir kulüp.
Batagov.
Sen önce Galatasaray kadar başarılı olmak istiyorsan Galatasaray'ı yakalaman gerek.
Uğurcan.
Sen önce Galatasaray gibi olmak istiyorsan Galatasaray'ı yakalaman gerek.
Top oyun alanının dışında.
O da çok mümkün değil, imkansız bence. O yüzden Galatasaray büyük kulüp diyoruz. Adamlara helal olsun abi. Adamlar da başarısız başkan olduğu zaman taraftar reaksiyon veriyor, gönderiyor.
Davinson Sanchez.
Başarısız bir futbolcu olduğu zaman direkt gidiyor. Başarısız yönetim, başarısız teknik direktör olduğu zaman hemen gönderiyor.
Muslera. yetmiş birinci dakika.
Adamlarda şey yok, bekleme yok, sabır mabır yok bizim gibi. yedi sene ya da on bir sene öyle bir sabır yok.
Batagov.
Helal olsun abi. Büyük bir camia işte. Camia büyüklüğünü buradan belli eder abi.
Şalay. Tekrar Batagov.
Gerçekten büyüklüğünü buradan belli eder. Adamlar bunu yapıyor, sen yapamıyorsun işte.
Kalede gözüyle kontrol etti. Edin Visca.
Maalesef Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki rekabet bitmiştir.
Mehmetcan.
Zaten bittiydi.
Pedro Henrique.
Resmi olarak da bitmiştir Galatasaray Fenerbahçe arasındaki rekabet.
Bir kez daha Visca.
Bu rekabet ne zaman tekrardan sağlanır bilmiyorum.
Pedro Oliveira.
Gerçekten hakikaten bilmiyorum yani. Yazıklar olsun. Bizi bitirdiniz. Allah çarpsın bizi bitirdiniz ya. Koskoca Fenerbahçe kulübünü ne hale getirdiniz ya.
Lundstram. Eren şimdi ortası. Ceza sahasını Osimhen bıraktı arka tarafa. Yunus topu aldı, önü kapandı. Yunus bekledi. Yunus'un pası. Bir hareketi ve gol!
Gol.
Alvaro Morata.
Oo! Baba bu nedir Morata ya?
seksen dördüncü dakika.
Kafayı yiyeceğim ya.
Galatasaray Trabzon'da farkı ikiye çıkarıyor.
Morata Allah'ım yarabbim böyle bir şey yok ya.
seksen dördüncü dakika.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok ya, böyle bir şey yok ya.
Alvaro Morata.
Vallahi yok böyle bir şey ya.
Trabzon'da Galatasaray şampiyonluğa adım adım değil, koşa koşa gidiyor.
Galatasaray şampiyonluğa tabii ki adım adım değil, koşa koşa gider tabii ki ya. Allah sizin belanızı versin ya Fenerbahçe yönetimi.
İşte Trabzon'da Eren
Allah sizin belanızı versin Ali Koç ya. Yeter ya.
ortasını yaptı.
Ağzımıza sıçtınız ya.
Yunus topu aldı, sekti.
Adamlar tabii ki koşa koşa şampiyonluğa gider ya.
Morata'ya çıkardı. Morata çok sert vurdu.
Ya yazıklar olsun, böyle bir şey yok ya.
Uğurcan Çakır'ın müdahalesi.
Vallahi böyle bir şey yok ya. Morata girdi oyuna, yine golünü attı Morata.
Galatasaray Trabzon'da farkı ikiye çıkarıyor.
Yine golünü attı Morata, oyuna girdi attı golünü. İki gelecek dedim. İkiye atar dedim zaten Galatasaray.
Trabzonspor mücadele bir aldı.
Sen Galatasaraylıların gitmesini istemediği bir başkansın.
İlhan Yakup Süper.
Trabzon maçında kazandılar. Helal olsun diyorum. Saygı duyuyorum. Ayağa da kalkışıyorum, alkışlıyorum Galatasaray'ı. Helal olsun. Artık kupayı resmi olarak kaldırmasına son bir maç kaldı.
Yerden Lemina.
Kayseri maçında taraftarların önünde şampiyonluğu resmi olarak kutlayacak Galatasaray.
Abdülkerim.
Helal olsun diyorum. Biz her sene o sene bu sene dediğimiz için önümüzdeki sene de her sene o sene bu sene dediğimiz için önümüzdeki sene de o sene bu sene diyeceğiz.
Eren yapıyor ortayı ceza sahası.
Öyle görünüyor yani.
Muhammedcan.
Galatasaray tribünlerinden şampiyon cimbom tezahüratları.
Sol kanada pası Arif'e. Arif'in yanında Nwakaeme.
Sonuna kadar dediğim gibi hak ediyorlar. Yani zaferleri kutlu olsun, şampiyonlukları kutlu olsun.
Nwakaeme. Nwakaeme Şalay karşısında.
Ben yapımda ve yayında emeği geçen, arka arkaya üç sene bana şampiyonluk izlettiren Galatasaray'ın şampiyonluğunu izlettiren yönetime çok teşekkür ediyorum.
Bir kez daha Arif. Zico. Zubo. Lundstram'da oynadı. Lundstrand'dan Mendy'ye. Mendy. Mendy vuruyor. Dışarıya.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
doksan artı üç.
Yazıklar olsun diyorum. üç senedir Galatasaray'ın televizyonlardan kupa kaldırmasını izliyorum.
İşte Galatasaray yedek kulübesi.
Ne diyeyim ki ya, bize kafayı yedirttirdiniz artık.
Yüzler gülüyor sarı kırmızılarda.
Bizi bitirdiniz. Ne gençlik bıraktınız, ne ömür bıraktınız.
Mertens ve Barış.
Sinir stres sahibi insanlar olduk.
Yunus Emre'nin dışında kenarda böyle takip ediyor.
Saçımız beyazladı. Psikolojimiz bitti. Gerçekten yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum.
Muslera. Atilla Karaoğlan son düdüğü çaldı.
Evet. Maç bitti arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor'da yendi. iki sıfır mağlup etti. Artık şampiyon Galatasaray. Kayserispor maçında seyircisinin önünde full seyirciyle şampiyonluğu doyasıya kutlayacak, eğlenecek, dans edecek, coşacak, bocu bocu diyecek. Helal olsun. iki bin yirmi dört yirmi beş şampiyonluğu Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Tüm Galatasaraylı kardeşlerimizi, abilerimi, dostlarımı hepsini tebrik ediyorum bu şampiyonluktan dolayı. Vedat Elibol'un şampiyonluğunu kutluyorum. İbrahim Kılıç'ın şampiyonluğunu kutluyorum. Görkem Kaplan'ın şampiyonluğunu kutluyorum. Saadettin'in şampiyonluğunu kutluyorum. Yasin'in şampiyonluğunu kutluyorum. Ne kadar Galatasaraylı arkadaşım, dostum varsa hepsinin şampiyonluğunu kutluyorum arkadaşlar. Diyecek hiçbir sözüm yok. Ali Koç istifa diyorum. Yönetim istifa diyorum. Bizi bitirdiniz. Arka arkaya üç sene Galatasaray şampiyonluğu izlettirdiniz. Diyecek hiçbir sözüm yok. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bu videoya hype puanı vermeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.